Arkadaşlar herkese. Öncelikle Hades'in kemiği var. Biraz kalmış. Onu aldım. Önünden şu an bana bakıyor, beni yiyecek gibi. Bak kemiğe bak. Bir insan bu kadar kemiği sevebilir mi? Anam anam anam. Hades dur oğlum. Bu artık baronun. Tamam mı? Bu artık baronun. Nasıl üzüldü şu an? Senin değil. Senin değil bu. Git. Hadi git, istemiyorum artık seni. Git. Barona vereceğim bunu. Baron'u. Dalacak şimdi. <laughs> Baron'un bu. Anam anam küstü lan. Baron'un bu. Git artık, seni istemiyorum. Anam gidiyor lan. Hades. Ne oldu? Küstü mü oldu? Git artık, istemiyorum seni. Oğlum kıyamıyorum da ya. Baron böyle. 7/24 uyuyor. Hades, istemiyorum seni, git artık. Anam ciddiye aldı lan herhalde bu ya. Git artık, istemiyorum seni. Git. Git hadi. İstemiyorum seni, git artık. Hades. İstemiyorum seni. Hadi git artık artık. Git hadi. Şş. Şş. Git artık, istemiyorum seni. Oğlum hiç gideceğe de benzemiyor. Git artık, istemiyorum seni, hadi. Git. Başımı alıp nerelere gidem. Gel lan gel, kemiğini vereceğim. Gel. Hades buraya gel. Gel oğlum. Hadi. Hades abinin kemiğini verelim, yoksa ikimiz de yer. Barışalım mı oğlum? Hadi. Tamam hadi. Barışalım. Bu senin kemiğindi. Al oğlum kemiğini hadi. Barıştık mı? Sana ödül olarak başka kemik vereceğim. O nasıl geliyor ha? Hadesciğim. Al Hadesciğim. Al hadi.
Arkadaşlar normalde bağlı durmuyor. Da komşuların çocukları falan var. Dışarıda onlar korkuyormuş. Onun için salmadım. Hades de oynamayı çok seviyor. Üstüne üstüne atlar diye böyle bağladım. Zaten koparır yani bu ip değil. Küçük ince bir ip. Zorlasa gider direkt. Değil mi oğlum? Arkadaşlar Hades'e kışkırtma bu kadardı. Herkese iyi günler.